İslam'ın ilk şartı var.
Ha, onları ben bilmiyorum. Siz bilenler.
Neden baba?
Şartını, şurtunu bilmiyorum. İslam'ına falan işim yok.
İslam'ın ilk şartı var. Abimize demin sorduk, kaçtı biliyorsun.
Evet.
Sen neler diyorsun?
İlk şartı ya o kadar şu an çok heyecanlandım ya. <laughs> Henüz.
İslam'ın ilk şartı var biliyorsun.
Biliyorum. Yok, bilmiyorum.
Nedir? Bilmiyor musun? Yapma ya. Biliyorsun ya.
Vallahi bilmiyorum.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Gel Mustafa.
Dur bir dakika. Bir dakika, biliyorum biliyorsun.
Abi Allah.
Bak yardımcı olacağım.
Yok abi. Yok abi.
Ne getiriyoruz biz İslam'a girmek için?
Ne get? Kelime-i şehadet.
Bir getir bakalım.
Ee, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulullah.
İslam'ın ilk şartı.
Oku.
Sen söyle kanka.
Şart değil o ilk.
Evet.
İlk vahiydi o ama karıştı biraz. Ee, namaz kılmak.
Sen gel kanka.
Hacca gitmek, hacca gitmek.
Gel kankacığım. İslam'ın ilk şartı kankacığım.
Hacca gitmek.
Bir dakika dur.
Şöyle birazcık eğileyim ben.
<laughs> Bir daha.
İslam'ın ilk şartı hacca gitmektir.
Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, oruç tutmak.
Sonda haccan dönmektir. Bütün şartları İslam'da yapıyor. Şey, hacda yapıyorsun.
Bir dakika babacığım. İslam'ın ilk şartı kanka.
Kelime-i şehadet getirmek.
Bir getir bakalım baba.
La ilahe illallah.
Eşhedü.
Eşhedü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe abdül ve resulü.
Şimdi bir kelime-i şehadet getirelim inşallah. Bir getirelim.
Ne?
Getirelim.
Bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun kanka?
Yiğit söyle, Yiğit biliyor.
Söyleyeyim mi?
Vallahi bilmiyorum.
Söyle.
Sen kanka söyle.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe abdül ve resulü.
Yanlış söyledin mi kanka?
İşte öyle bir şeydi. Yani yakındı bence.
Ben
Vallahi bilmiyorum abi.
harbi bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Ben doğru mu dedim peki?
Biraz karıştırdın da başı doğru.
Evet.
Getir bakalım reis.
Ee, e- eşe, eşe diyor Allah.
Yardımcı ol arkadaşlar. Evet.
Eşhedü inna ilahe illallah.
Eşedü, eşedün,
Eşhedü inna ilahe illallah.
eşedün elle değil Allah.
Evet.
Yok değil.
E,
Eşhedü en la ilahe illallah
eşedün elle ilahe illallah.
ve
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 ve ve eşhedü en la ilahe abdur ve Resulü.
o da ne dediğini bilmiyor ki. Eşi
şimdi kanka biz şimdi inandık değil mi?
Doğrudur inşallah.
Var mı bir sorun?
Evet.
Yok değil mi?
yok, yok.
He.
Yok, inanıyoruz.
Bu kelimeyi bilmeden inanç olmuyor kanka.
Evet.
Evet bir getirelim.
Eşhedü en Allah ve eşhedü Abdüle Muhammed'i Resulü.
Karıştırdık kanka da. Gel buraya, gel buraya. Alkış yok.
<laughs> Abi inşallah Instagram'da falan görmeyiz kendimizi.
Reis sen şimdi kendine bakıyorsun. A R T'de çalışmamız lazım kanka.
Abi inşallah Instagram'a falan çıkmayız.
Vallahi.
Instagram'a çıkmayız diyor.
Çalışmak lazım.
<laughs> Kaçtı.
Abi
Kaçtı.
Vallahi dinini imanını bilmiyorlar diye çıkar.
Aras sen bu cevapları verdikten sonra ben Instagram'da falan göreceğimi düşünüyorum kendimi.
Yok ya. Reis.
Vallahi.
<laughs>
Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp.
Aynen.
Öğrenmemek ayıp da işte öğrenemedim.
Öğrendiniz reis bu saatten sonra.
Tamam, ben biliyordum.
Ben iki saattir burada bekliyorum, sizi bekliyorum.
Çok iyi abi.
Anladın mı baba?
Kolombiya polisine ne diyorsun? Sert müdahale.
Sert diyorsun. Ne iş? İnce mi?
İnce iş.
Sen ne diyorsun?
Ben duymamıştım.
O dalgalara kafanız çalışıyor, başka dalgalara kafanız çalışmıyor. Nasıl olacak bu işler?
Neye?
Vallahi.
Çok Gel lan. Gel kanka.
Evet.
Abi sen
Sen getir kanka.
Ne oldu? Ney?
Kelime-i şehadet.
Evet. Eşheden la ilallah, eşheden ne Muhammed'in abdü.
Abi bir de bu illallah ve eşheden
Eşheden Hani Muhammed'in abdü ve Resulü.
Evet kanka.
Evet.
Şimdi ben niye bunu insanlara soruyorum? Köyün birinde İmam Efendi nikah kıyacak. Gelin hanıma dedi ki kelime-i şehadet getirir misiniz? Gelin hanım da ben bu evin yabancısıyım, bilmiyorum nereden ne getirilecek. Damata yöneldi, siz dedi getirin. O da dedi ki ben dedi anneme sorayım nereden ne getirilecek bilmiyorum dedi. Onun için çıktık baba yola.
Kötü demiş.
İyi
Abi şu arkadaş ateist, haberin olsun.
Toplu şekilde getirelim baba. Sen de gel.
Ben de geldim.
Evet, bir kelimeye şehadet.
Söyle bakayım bize.
<laughs> Hayır.
Ben yine söyleyemem ki.
Evet.
Evet getirelim.
Hemen.
İpucu.
Reis başlayalım kanka.
Evet. Hadi bakalım.
Başlık.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en
la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden
Ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve Resulü.
abduhu ve resulü. Bu ya.
Bitti.
Bir daha.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Eşhedü en la
ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Abi bin kere dedim.
Evet.
Çak reis. Çak sen de baba.
Ha, söyle.
Sen de çak. Çak. Eyvallah kardeşim. İmanın şartları var biliyor musun?
Yok.
İmanın şartları ya.
He var biliyorum.
Say bakalım kanka.
Ya onu bilmiyorum ya. Of.
Gel gel ben yardımcı olacağım sana.
Ya Allah'ım.
Yardımcı olacağım. Bir, Allah'ın birliğine inanmak.
Ya usta tamam, sonra canım sıkılıyor zaten.
Canın mı sıkılıyor?
Evet. Zaten sıkıntı sıkıntı var.
El salla kanka. Seviyor musun?
Seviyoruz.
Kimi?
Allah'ı seviyoruz.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Evet.
Tabii oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek. Yani İslam'ın şartları, pardon.
O İslam'ındı kanka. Evet.
Ee,
Aslında biliyoruz. Heyecanlandık. Allah'ın birliğine inanmak.
ondan dolayı.
Devam edelim.
Yani bilmiyorum.
Biliyoruz aslında. Kitaplara inanmak.
Biliyoruz ama kitaplara inanmak yani e, hadisleri ne bileyim ya.
İmanın şartı var kanka.
Dur abi.
Evet.
Nedir?
Aa, şimdi İslam'ın şartları.
Ben yardımcı olayım.
Evet.
Bir, Allah Teala'nın birliğine inanmak.
Evet.
İkincisi,
Namaz kılmak.
o İslam'ın, ben imanın dedim.
İman. Şimdi şu, şu- e, yalan atmak istemiyorum. Hani gerçekten fa- yani lafa gelince Müslümanız açıkçası. Ben her zaman doğru söyleyen taraf oldum. Hani Allah'a inanıyorum. Hani elhamdülillah hani gittiğim kadar hani namaza gitmeye çalışıyorum.
Elhamdülillah.
Ama aslında biz bilmiyoruz.
Gusül abdesti nasıl alınır?
Bildiğin alınır işte.
Nasıl alınır baba?
Bildiğin usul- nam namaz kılınır.
Yok, namaz değil. Gusül. Boy abdesti var ya.
Evet.
Nasıl alınır?
Banyoya girersin, kırk su dökünürsün, çıkarsın.
Yok, tarif edersen, örnek verirsen.
Örnek verirsek. Önce bir sabunlanırsın, şampuanlanırsın, sonra kırk tas su döküp çıkarsın.
Başka yok mu?
Ben genelde öyle yapıyorum.
Yok.
Bilmiyor mu?
Yok.
Harbi mi? Hani boy abdesti var ya.
Abi bunu biliyorum.
He.
He.
Nasıl alıyorsun?
Abi işim var bence.
Ya bunu mu anlatacağım şimdi burada?
Anlat baba.
Yok, gerek yok.
Müslüman olmak için bir şart var. O şart nedir?
Abi ben bu konulara hiç girmiyorum.
Girmiyor musun?
Girmiyorum abi.
Reis.
Çünkü belli ne oldu, her şey meydanda. O yüzden kimse abi kimse hakkıyla şey yerine getirmiyor.
Ne meydanda baba? Ya babacığım bir dakika baba, bir saniye, bir saniye abi.
O yüzden gerek yok. Gerek yok abi, gerek yok.
Tamam, gerek yok. Abi bir kelime-i şehadet getirebilir miyiz?
Tamam. <laughs>
Kanka
Abi gitmem gerekiyor.
kaçıyor musun?
Kaçıyorum.
Av çıkacak biraz sana.
Olsun.
Hadi kolay gelsin.
İslam'ın şartı beştir abi. Namaz kılmak. E, ilk öncelikle e, Allah'a, Kur'an'a, kitaba ve peygamberlere, peygamberlere inanmak.
İlk şartı ne baba?
İlk şartı mı? Yani beş tane şart olduğunu biliyorum. İlk şartını bilmiyorum.
Yani İslam'a girmek için ilk şart nedir?
Ya
İslam'a girmek için ilk şart.
e, şey yapmanız lazım, siz söyleyin. Hmm, salavat mı neydi hatırlamıyorum Türkçesini şeyini.
Ne getireceğiz baba? Nasıl hatırlamıyorum baba ya?
Aklıma gelmiyor abi şu an.
Bir getir bakalım.
Yani bir getireyim.
Getir getir getir.
Deniyorum şu an. Ee, ya Türkçesini biliyorum o lafın. Ee, ş- burada yaşıyorum.
Sen nerede yaşıyorsun?
Şa e, şey Tan Tanrı şahidimdir ki e, Tanrı şahidimdir ki Allah.
Evet evet. Tanrı mı Allah mı?
Allah şahidim Allah şahidim ya bu kadar kişinin önünde konuşmak cidden çok zor.
Allah Celle Celaluhu.
Allah şahidimdir ki aynen.
Heyecanlandın.
Allah şahidimdir ki e, Hazreti Muhammed peygamberimiz e, Allah'ın kulu, e, peygamberidir, e, kulu ve elçisidir ve Allah birdir.
Kulu Allah. Gusül neden gereklidir sence?
Abi hiçbir fikrim yok vallahi. Ben doğduğumdan beri hiç gusül almadım.
Sen.
Evet.
Yapma ya.
Evet.
Gusül nedir biliyor musun peki?
Biliyorum.
Nedir?
E, cenabet gezmemek için alınır.
Sen neden almazsın?
Ya ben inanmıyorum.
Gusül abdestini neden almamız lazım?
Yani sürekli olması gereken bir şey diye biliyorum ama nedenini tam olarak açıklayamam.
Gusül ille seksten sonra da alınmaz. Normal şartlarda da alırsın. Her cuma alırsın.
Gusül abdesti işimizi gördükten sonra kendimizi tatmin et, etmemiz gereken şeyler diyelim. Ondan sonra evet.
Helal, Helal diyorsun ama. Helal, Evet.
He, helal olacak tabii. Ondan sonra da işte yapacağımız ibadetler için gusül abdesti alırız.
Şimdi ibadet yapmasak gusül gene gerekir mi?
Gerekir çünkü e, Müslümanız hepimiz.
Ne gezmemek lazım?
Cenabet gezmemek lazım.
Gusül abdesti neden alırız? Çok güzel bir soru. İş görmek için.
Ne yapmak için?
İş görmek için.
Gusül abdesti neden gereklidir?
Hiç çalışmadığımız yerler değil mi bunlar bizim?
Diyorsun.
Evet.
Çalışmadın mı reis ya? Çalıştığımız yerler bunlar ya.
Yani bildiğimiz şeyler arasında da hani yaptığımız o hataları bir nebze kapatmak gibi mi, temizlemek gibi.
Niye Hata olsun ki şimdi sen helalinle bir iş yaptıktan sonra? Hata mı sence o?
Yani şimdi şöyle...
Nikahı kıydın.
Yani gene Aynen.
Allah'ın huzurunda. Bir şey olur mu? Sorun olur mu sence? Olmaz.
Olmaz.
O zaman hata olmaz.
Aynen.
Helali var, haramı var. Harama suyu dökersen sakat olur.
Aynen.
Helale dökersen sevap olur.